Bu hafta Denver, Colorado'da Denver, Denver, Colorado'dayız. Direkt başlatalım. Yeni menajerimiz var, Torrie Wilson. Brock Lesnar'la e, bir grup kurduk. Merhaba Torrie. Sen de aranın içinde güreş kıyafetleriyle geliyorsun demek. İyi peki. Cena menajerim, menej, menajeriniz olmamı istediğini duydum falan. Çok zor bunu çevirmek. <laughs> Benle direkt olarak konuşabilirsin diyor. Tabii ki de yapacağım diyor. Yani menajer bulacağım. Hadi herkese e, bu akşamki maçta e, nasıl olduğumuzu gösterelim diyor yani. Neye sahip olduğumuzu, ne kadar güçlü olduğumuzu. Okay, Superstar Points'im herhalde seksen birdir, ona bakmaya gerek yok. Bu arada ben e, şeyim, U S şampiyonuyum ama galiba artık e, o şampiyon, hani şampiyonluk öylesine duracak artık, bir önemi yok gibi gözüküyor. Hani maçlara çıkmayacağım onun için, hikayede olduğum için. Belli olmaz, göreceğiz. Bu arada yirmi altı maç olmuş, vay be. on yedi tane kazanmışım. dokuz tane de kaybetmişim. Okey, bu haftanın cardının ilk maçı Fatal four Way yine. Sürekli Fatal four Way maçları oluyor. Neyse. Rico Val Venis, Steven Richards, Tajiri. Val Venis yendi ilginç bir şekilde Steven Richards'ı tuş ederek. Undertaker Rhino. Bunun kimin yeneceği belli. Undertaker yendi tabii ki de. Şimdi Eddie Guerrero'ya karşı, ya Eddie Guerrero ile Edge, sonra Beast, Brock Lesnar ve Torrie Wilson. Neden her hafta Edge'le kapışıyoruz bilmiyorum ya. Bu oyunda biraz bug olmuş yani bu kayıt dosyasında. Neyse. Okay, oh. Hızlı başlamak istedi ama tabii beni ıskaldı. Eddie Guerrero'nun koşarak yaptığı hareket çok şey ya, kötü. Hani o hareketin vurma olasılığı çok düşük. Çok kötü bir hareket cidden. Dropkick yapıyor da koşarak. Hani oyundaki herhalde en kötü dropkick ee, odur. Dediğim gibi. Vurması çok zor çünkü. Ee, Brock Lesnar'ı direkt içeri mi alsam? Bilmem. Aynen, Brock Lesnar Eddie Guerrero'yu alsın, ben Edge'i alırım. İyi fikir. Hop. Ya da <laughs> geçen hafta gibi Brock Lesnar herkese halledebilir. Sorun değil benim için yani. Nope. Al bakalım. Hop. Ne yapacak? Beni kaldıracak mısın? Rüyanda. Rüyanda. Bendeki six pack'leri görüyor musun? Ah. Bir şey yap. Ha tamam. Gel buraya. Tamam. Eddie Guerrero başladı reverse'lemeye. Artık bir şey yapacağım bir şey yok yani.
Müzik durdu galiba. Oha. Yo, müzik sadece çok düşükmüş, durmamış. Oha. <laughs> Lan hakem, hakem takla attı sonra tekrar ayağa kalktı ya. Bu ne biçim bir oyundur. Oo Tori, Tori, aferin. İşte bu direkt gruba hani uyum sağladı, görüyorsunuz. Direkt uyum sağladı yani. Yardım ediyor direkt bize. Neyse hadi Cena'ya değişelim biraz da. Üzülmesin. Eh. Okey. Güzel bir hareket yapın lütfen. Ya bu güzel bir hareket mi? Keşke e, tag team hareketlerini de değiştirseymişim. Onu bir ara yapabilirim. Tag team hareketlerini çünkü beğenmedim ya. Sadece bir tanesini beğendim yani. Diğerleri kötüymüş. Hop. Ha, tabii ipleri çok yakın. Tori. Sağ ol. German. Finisher'ım gelmek üzere. Brock Lesnar, sen biraz adamla oyna. Tamam. Yap istediğini Edge. Oo Edge. Oo <laughs> Brock Lesnar çocuksuz kaldı. SmackDown oynarken hamile kaldı. Za. Tamam neyse. Orada yine bir espri denemesi yaptım, olmadı galiba. <laughs> Benim köşeme çekecek. Evet. Torrie Wilson. Sağ ol ya. Ben herhalde Edge'i şu köşede dövsem hiçbir şey yapamaz bana. Şimdi yine hop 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 buraya kalk. <laughs> Aynen, bu köşede durmaya devam ettiğim sürece bu maçı kesinlikle yenerim. Boop. Tamam hadi Brock, Brock Lesnar'a verelim şimdi de, üzülmesin o da. Ya da Edge bir de reverse'lesin. Oo bak, reverse'leyip hemen tuş verdi. Tag verdi. Aa geri zekalı. Geri zekalı. Of, kaldım. Kaldım. Gel buraya. Köşeden shoulder block. F beş. F beş. Ringin tam ortasında. Bu hafta kısa bir hafta olabilir. John Cena yardım. Tamam. Biraz daha uzayacakmış görünüşe göre bu hafta. Oo. John Cena'nın hareketine bakarken Edge bana dalıyormuş. Heh. John Cena Eddie'yi öldürüyor orada. Hop. Boom. Oha. Oha, sakin lan, U F C'de değiliz Brock. U F C'de değiliz. Tamam. Sakinleşti. Adam resmen U F C'de sanıyor kendini ha. Aa. Submission mı? Hiç almayayım submission'ı. Sağ ol yani. Yapamıyorum çünkü bunda, bu oyunda. Hani neden olmuyor ben de bilmiyorum. Belki bir şey yanlış yapıyorumdur ama sanmıyorum.
Okay, Edge artık yani ölmek üzere. Cena da orada salak salak duruyor işte. Ya ben maçı, maçı bitiriyorum. Cena'dan hayır yok. Cena'dan hayır yok. Rope break. Bir dakika. Sen bir burada dur. Ben Cena'yı döveyim de. Allah'ın geri zekalı, hak ettin. Hak ettin yani. Tamam, sıra sende Edge. <laughs> Edge resmen bekledi ya. Ne kadar ezdim bilmiyorum Edge'i. Ama bayağı ezdim o kesin. Sağ ol Tori. Vallahi Cena'dan daha çok yardımcı oluyorsun şu an. Hı. Güzel. Hemen bizim köşemize çekelim de Eddie direkt saldıramasın. Bir, iki, aa Eddie ya. Ha, Cena şimdi yukarı çık. Aferin, çok zekisin. <laughs> Hakemim öldürdü galiba. Sorun değil ya. Aynen, aynen heel olduğumuz için dal Cena, dal dal dal. Dal, Cena'ya dalma. Dal. Tamam, diskalifikasyon, diskalifikasyon var hala. Hayır! Finisher'ını ne ara aldın? Za umurumda değil ne ara aldın. Yine öleceksin. Sandalyenin üstüne. Bu. Aha, aslında sandalyenin üstüne oldu orada. Rope break mi? Hadi oradan lan. Orada rope break falan yoktu. Hakem şike yapıyor. Hakem şike yapıyor. Ya senin ağzını yüzünü kıracağım senin ya. Ne gerizekalı adamsın. Şu an salaklık yapmasaydın iki tane falan finisher'ın vardı Cena. İki tane. Bak hediye iki tane finisher oldu adamın. Tamam. Ah be. Oha, boyuyor beni. Güzel bir hareketle tuş edecektim de onu. Ah ezik. Ezik. Yine yararlanamadık durumdan. Neyse. Hiç her şeyi reverse'lemek zorunda mısın? Tamam, şimdi Eddie Guerrero geldi. Gerçi Eddie Guerrero da ölmüş resmen yani. <laughs> Oh, Brock Lesnar'a da vurdum. Umarım kızmaz. Neyse. Bitti maç. Bitti. Tamam, Brock Lesnar girin içine. Aa, iki mi? İşte bu yüzden Brock Lesnar'la oynuyorum. Neyse, Brock Lesnar öldürüyor adamı zaten. Nope. Okey, Brock Lesnar köşeye geç. Sana tut şey vereyim. Tag vereyim. Cena'dan hayır yok. Daha güçlü değil yani.
Boom! İşte bu, sonunda güzel bir şey yaptım bu harekette. Okey. Ya Eddie, sanki bir şey yapacaksın ya. Alt tarafı öleceksin yani. Bir de maçı yeneceğini sanıyor galiba. Abi söverim ama ya, yeter ha. Ne uzadı lan bu maç? Çok gereksiz şekilde uzadı yani. A. Aha Cena. Aferin Cena, sonunda bir işe yaradın. Gel içeri, gel içeri. Okay, Eddie Guerrero kamera işi yapma lan. Ha. Adam kameraya sabotaj yapıyor. Boom. Okay, Cena. Oo, Cena'nın finisher'ı gelene kadar daha çok varmış. Neyse, yine de içeri alalım biz onu. Lutes. Ha tamam. Tamam. A abi. O hareketi yapamayacağım galiba bu maç. Bırak beni. Uuu, bayağı güzeldi bu hareket. Ama takmadan kalktım tabii ki de. Çünkü ben John Cena'yım. Hayır da güçlü olmasam bile hani hareketleri takmamaya başlamışım. Bir dahakine artık finisher yaptığında herkesin finisher'ından ikide kaçacağım böyle. Neyse. bir, iki, üç. Oha! üç! <laughs> Ben kimse içeri girmiyor diye tuş olmayacak sandım. Çünkü bu oyunda böyle bir şey var. Eğer tuş olmayacaklarsa genelde partnerleri yardım etmiyor ama tuş oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Çünkü üç olduğunda şey yapmıştı. Edge beni üstünden atmıştı. Ama demek ki omuzları yerden kalkmamış daha. <laughs> Şaşırtıcıydı. Neyse. Ee, sonunda maçı da bitirebildim ben. Çok fazla uzadı yani. Hmm. Okey. Cena e, ringi ilk defa Tori ile birlikte alıyor falan dedi. Brock Lesnar'ı niye takmıyorsun J R? Neyse. <laughs> Eğer Tori onlarlaysa ben de katılıyorum falan. Rhino. Bir dakika. Rhino ringin içine geliyor. Ya ringin içine değil, ringe geliyor. Ne istiyor? Ne istiyorsun Rhino? Bak artistlik yapma bana burada. Yanımda Brock Lesnar var. Grubunuza katılmak istiyorum. Hmm. Rhino'yu katabilirim ya. Onun finisher falan da güzel. Severim adamı yani. Ama bilmiyorum. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım falan. <laughs> Var ya, bütün işi Brock Lesnar yapıyor ama ben burada patronmuşum gibi. Gerçi grubu kuran benim değil mi? Doğru.
Dun dun dun. Ee, maalesef işte live stream falan olmadığı için bu da size seçim hakkı veremiyorum bu da. Katılsın mı katılmasın mı diye. Ne yapsam? Ya katılabilir ama katılmazsa ben büyük ihtimalle kendi seçeceğim adamı alabilirim. Değil mi? Ne yapsam? Brock, Tori, siz ne diyorsunuz, ne diyorsunuz? Konuşun ya. Of. Şimdi e, SmackDown'daki en güçlü birisi Brock Lesnar versus Undertaker. Hala emin değilim. Şimdi bunu katmazsam ne olacak? Bana düz falan atar. Bu adamın ağzını yüzünü kırarız da. Ee, var ya, seni grubun Roman Reigns'e falan yapabiliriz. Adamın tipi zaten Roman Reigns'e benziyor. Bakın saçlara bakın. Şeyi de var. E, sakalı da var. Hadi hadi acıdım. Gel bakalım gruba. Rhino. Cena elini sıkıyor. Şimdi Rhino katılıyor. Çok iyi bir grup falan diyor işte. Yeah, tamam. Rhino değil, Roman Reigns bu arada. Yanlış anlamayın yani. Yanlış söylemeyin ismini, pardon. Evet. Çok güçlü bir güç olacaklar. Çok güçlü bir güç. Yine Türkçe çevirilerini yakıyor. W W E bizim herhalde. Ya Brock Lesnar zaten yanımda olduğu için sülalem rahat yani. Ben de yavaş yavaş güçleniyorum. Rhino da hani grubun Rey Mysterio'su gibi, hani şey, underdog gibi yani. Şöyle böyle kimse onu yenebileceğini sanmıyor ama hani o herkesi sürprize uğratıyor. Her neyse. <laughs> Ee, Unforgiven Pay-Per-View'e gelmiş, hiç haberim bile yoktu. Los Angeles, Kaliforniya'daymış.